Analarım, bacılarım, sağlığınızın temeli temizliktir. Şu içtiğimiz, kullandığımız sular var ya, işte o sularda her türlü hastalığın mikrobu bulunur. Mesela tifo, kolera, dizanteri, çocuk felci hastalıkları hep bu sulardan geçer. Fakat biz bu suları iyice kaynatırsak mikroplarını kırmış oluruz. Sonra helaların yanına kuyu açmak çok tehlikelidir. Çocuklarımıza iyi bakmalıyız. Memleketimizde doğan her bin çocuktan yüz altmış ikisi daha süt çocuğu devresindeyken ölür. Çocuklara zamanında aşı yapılmalıdır. Kızamıkta iğne yapılmaz derler. Bu hiç doğru değildir. Bu yanlışlık yüzünden her yıl binlerce çocuk ölür.
Aman doktor hanım yetiş, İsmail Efendi ağaçtan düştü, can çekiştiriyor.
Aa!
Hayrola, ne oldu?
Ne olacak, köylüler dalga geçti benden. Ağaçtan düşen filan yok, üzüldüm. Böyle yapmasalar iyi olurdu. Kendileri için buraya geldiğimin farkında bile değiller.
Gene birini yakalamışlar. Yakında dağlarda adam kalmayacak.
İş belli oğlum Sarıveli, iş belli. Dağlarda adam kalmazsa bizim komisyonculuğumuz kaç para eder, kafanı çalıştır. Kaçakçı Osman'la konuş, bu fırsatı kaçırmayalım. Üç tenekesi onların, birini de biz bölüşürüz ha.
Kafayı çalıştır. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Dört teneke mal var. Bu servet demektir.
Sen ne alacaksın?
Bir tenekesi bana yeter.
Nereden geçecekler?
Bak! Burası kurumuş dere yatağı. Burada Kepez Dağı var. Büyük bir ihtimalle bu aradan geçecekler. İlk kurşunda Çobanoğlu'nu devirirseniz mesele tamam.
Osman Efendi, biz bu işten zararlı çıkmayalım.
Korkuyor musun? Korkak adamın karnı daima açtır. İsmail, sen karşı tepeye, Tevfik sen de bu tarafa. Bak oğlum, böyle bir fırsat adamın eline zor geçer. Başarırsa kissene düşen bir teneke malla hayatını kurtarırsın. Ama hala korkuyorsan işte yol, çek git!
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı, aman aman. Bir yar sevdim, el aldı. Keşke görmez olaydım, elim koynumda kaldı, aman aman. Elim koynumda kaldı. Gizli sevda çekme.
Yahu kardeş, bu öğle sıcağında jandarma kurşunu ağır gelir adama.
Bak Osman Efendi, Allah göstermesin bize bir şey olursa...
Ağzını hayra aç, kötü şey düşünme.
Vurulursak paylarımız ne olacak?
Yayılın! Dağılın!
Mehmet Emin! Sivaslı! Öldürmeyin, tutalım şu herifleri.
Tamam, anlaşıldı.
Çobanoğlu, Çobanoğlu! Yazının çakalı Çobanoğlu! Eşekleri bize bırakırsanız canınızı bağışlarım! Beni kan dökmeye mecbur etmeyin! Ben bu dağların Azrail'iyim! Vay çakal vay!
Sivaslı beni kolla!
Tamam kardeş, tamam!
Ah!